Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kaşık büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu hazırladığımız işlem kaşık büyüsünü bozar ve sizin huzura, sükunete karışmanızı sağlar. Bu hazırladığımız kağıdı telefonla ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısını alıp adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki bütün büyü ve muskaların bozulduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından, yani şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazması yeterli. Bunu yapan tüm kardeşlerimin bakımlarını ücretsiz olarak yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlemde size olumsuzluk getiren kişilerin saf dışı bırakılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu yaptığımız işlem size gelebilecek olan kişilerden zararları önler ve bu kişileri sizden uzaklaştırır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıtı toprağa gömüyorsunuz. Tabii bunu nasıl yapacaksınız? Önce ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yapmadan önce beni WhatsApp üzerinden mesaj gönderin. Ercüment Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Önce bir yıldızname bakımınızı yapalım. Sorunun, problemin ne olduğunu bulalım. Ona göre yol alalım arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz ve gerekli olan bilgileri oradan benden alabilirsiniz. Allah'a emanet olun.